Merhabalar arkadaşlar, tekrar bir silah tanıtım videosunda karşınızdayım. Bu tanıtımı daha önce İngilizce çektim ama Türkiye'deki arkadaşlar da merak ediyorsa, İngilizceyi anlamakta zorluk çekiyorlarsa diye kısaca bir de Türkçe bir video çekmek istedim. Tanıtmak istediğim silah Pardini'nin havalı tabancası K12 Absorber diye geçiyor. Piyasaya çıkardığı son model havalı tabanca. Bu tabanca bana İsviçre'deki Pardini bayisi tarafından test etmem için bir haftalığına verildi. Tabii vermesinin amacı benim bunu alacağımı düşünüyor. O yüzden verdi. Yoksa sanıyorum vermezdi <laughs> diye düşünüyorum. Alıp almayacağım konusunda daha henüz karar vermedim. Atışlarını falan görmem lazım. Ama kısaca silahı bir tanıtayım. Silah iki tane tüple geliyor. Hava tüpü iki tane çıkıyor kutudan. Bir tane böyle boş olduğunu gösteren parça, kullanma kılavuzu, kullanmak için gerekli olan alyan anahtarları, tüpü doldurmak için gerekli olan adaptörler ve bir tane de yedek tüp geliyor. Plastik, sert plastik bir çantada geliyor. Bu silahın üstünde test silahı yazıyor. O bayinin test silahı olarak ayırdığı silah olduğunu göstermesi aslında. Silahın kabzası oldukça konforlu ama bu tip silahlarda kabzayı elinize göre ayarlamanız ya da ayarlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama ilk alır almaz kullanmak için benim elime güzel uydu. Bu M, yani middle M boyu. Bende Morini var. Onun M'i biraz daha büyüktü. Bu biraz daha küçük. Öyle bir fark var. Silahla hem kuru tetik hem normal atış yapabiliyorsunuz. Bunu şuradaki bir kolla değiştiriyorsunuz. Bunu değiştirebilmek için silahı önce kurmanız gerekiyor. Silah kuruluyken diğer moda geçiriyorsunuz. Şu an normal modunda, yani normal atış modunda. Şimdi de kuru tetik modunda. Kuru tetikle normal mod arasında çok az bir hissiyat farkı var arkadaşlar. Tetik ağırlıkları falan aynı ama bu tetiğin düşme hissini normal şeyde biraz daha fazla hissediyorsunuz normal modda. Onu söyleyebilirim. Namlunun üstüne bir kaplaması var. Bu kaplamanın üstüne de ağırlıklar takabiliyorsunuz. Sizin artık denge noktanız nasıl, yani nasıl hoşunuza gidiyorsa dengeyi ayarlayabilmek için namlu üstünde ağırlıklarını ya da tamamen de çıkartabilirsiniz. Yerlerini değiştirerek size uygun dengeyi bulmanız açısından. Tüpün üstünde bir manometre var. Tüpte kaç bar hava kaldığını görmesi açısından. Çok bizim bildiğimiz anlamda bir kompansatörü yok. Namlu üstünde delikleri de yok.
Ama namlu ucunda bu şekilde bir havayı dengeli bir şekilde yanlardan verip saçmayı böyle arkadan dengeli bir hava kitlesiyle itmesi açısından böyle bir konik bir yapı var. Öyle düşünmüşler. Zaten sistemde bir absorber, yani geri tepmeyi az hissetmenizi sağlayacak bir mekanizma olduğu söyleniyor. Bunu atış yapınca göreceğiz ne kadar işe yarıyor, yaramıyor diye. Tetik yani aşağı yukarı, ileri geri, sağa sola ve sağa sola döndürme şeklinde ayarlayabiliyorsunuz. Yani hem X, Y yönünde hem de 360 derece silah tetiğini parmağınıza göre ayarlayabiliyorsunuz. Tetik şeyi, yani kolu diyeyim, gayet konforlu, biraz düz gördüğünüz gibi. Ben böyle düz olmasını seviyorum. Ve de biraz da geniş. Bu da geniş olmasını da seviyorum çünkü Morini'nin tetiği birazcık daha dar. Hani böyle biraz çok az oynuyor gibi oluyor. Bu açıdan daha konforlu gözüküyor şimdilik. Tabii gerçekten atmadan onunla ilgili bir yorum yapamam. Kurma kolu metal. Sanırım Steyr'larda plastik bildiğim kadarıyla. Bunda metal. Yalnız biraz şey, hani tam kurumak için bir sonuna kadar getiriyorsunuz. Klik duyuyorsunuz. Sonra da saçmayı koyduktan sonra kapatınca yine böyle bir klik duyuyorsunuz. Hem Morini'de hem Steyr'de bu biraz daha böyle yumuşak bir şeyi var. Kurma kolu biraz daha yumuşak çalışıyor. Yani çok da şey değil. Ama farkı görmek açısından öyle bir fark var. Gez ayarı sağ sol, aşağı yukarı tabii ki ayarlanabiliyor ve de gezin aralığı ayarlanabiliyor arkadaşlar. Benim Pardini SP Sport tabancamda bu ayar şuradaki vidadandı. Bu silahta ayar şuradaki vidadan yapılıyor. Ama gezin derinliği ile ilgili bir ayar imkanı yok. Yani Steyr'lardaki gibi gezin derinliğini ayarlayamıyorsunuz. Ama Morini'lerdeki gibi sadece gezin aralığını ayarlayabiliyorsunuz. Namlu üstünde bir delik yok. Söyledim mi demin bilmiyorum. Bu Steyr'larda ve Morini'nin son çıkan modelinde ve de Walther'da ve de Feinwerk'te namlu üstünde delikler var. Bu şahlanmayı biraz azalsın diye yapmışlar. Bunda yok ya da ben göremiyorum. Bakacağız şahlanmayla ilgili nasıl bir sorun var mı yok mu. Zaten havalı tabanca olduğu için az oluyor ama oluyor yani. Sonuçta atılan hedef de küçük olduğu için o ufacık şahlanma bile etkili olabiliyor. Evet arkadaşlar, silahı da bu şekilde bir tanıtmış olayım. Şimdi atış videoları falan da koyacağım bu videonun arkasına, görürsünüz. Bakalım nasıl bir performans elde edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrar başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Evet arkadaşlar, atışları test etmek için silah poligona getirdim. Kutudan çıkardıktan sonra önce tabii ki tüpünü doldurmam gerekiyor. Tüpünü doldurmak için tanıtımda gösterdiğim iki tane adaptör mevcut. Sanırım o küçük olan adaptör bir pompa için. Ama bizim poligonda hem dalgıç tüpü var doldurmak için, hem de bir el pompası var. Ama el pompasının adaptörü de dalgıç tüpünün adaptörüyle aynı. O yüzden ben her ikisi için de aynı adaptörü kullanacağım. Tabancanın tüpünü çıkarmak rahat. Hani herhangi bir sıkışma falan yok. Kullanma kılavuzunda bu tüpün silaha değdiği yeri arada bir yağlanması tavsiye ediliyor. Çok da fazla değil, yani çok az ki aşınmalara karşı. Şimdi bizim bu poligondaki tüp, dalgıç tüpün içinde 200 bar hava yok. Daha az var. O yüzden tüpün tamamını dolduramayacak. 150 bara yakın dolduracak. Ama ben geri kalanını manuel pompayla dolduracağım ki bu sayede her ikisinin de kolay bir şekilde uygulanıp uygulanmadığını da görmüş olacağız. Test ediyoruz sonuç olarak. Gördüğünüz gibi bu tüp 150 bara yakın bir hava doldurdu. Dediğim gibi geri kalanını da normal el pompasıyla dolduracağım. Adaptör el pompasına da rahat bir şekilde takılıyor. Herhangi bir sızdırma falan yapma gibi bir şey olayı yok. Tüp de adaptöre kolay bir şekilde takılıyor açıkçası. Yani o bakımdan zaten bu silah yüksek kalite bir silah. Çok olimpik atıcılık için kullanılan yüksek kalitede bir silah olduğu için zaten böyle olmasını bekliyoruz. Normal pompayla da geri kalan doldurduktan sonra ya da yapabildiğim kadar doldurdum. Yaklaşık 200 bara yaklaştı. Toplam 250 bar hava basılabiliyor. Kullanma kılavuzunda kaç bar havayla kaç atış yapılacağı gibi bilgi yok. Artı en az kaç bar varken atış yapılması gerektiğiyle ilgili bir bilgi yok. Bir de Morinilerde tüpün basıncı belli bir seviyenin altına düşünce kendisi otomatik olarak kurma kolunu kilitliyor. Yeni atış yapamıyorsunuz. Bunda öyle bir şey de yok. Ara sıra bakıp işte Kaç para olduğunu kontrol etmeniz lazım. Bugün bir ucuz bir de pahalı saçma kullanacağım. İkisiyle de nasıl atıyor görmek için. Silahın ne kablosu ne tetiği hiçbir şeyi bana göre ayarlanmış değil arkadaşlar. Bu tip silahlarda önce kendinize göre ayarlamanız gerekiyor. Ben birinci atışı göstereceğim. Daha sonradan biraz hızlı geçeceğim. Önce bir 10 atış yapıp sonucu size göstereceğim. Bu esnada da bazı ayarlamalar yapacağım. Bu kutudan çıktığı haliyle biraz namlu tarafı daha ağır gibi geldi bana. Ben öyle geldi yani. O yüzden namlu üstündeki ağırlıkları biraz geriye çektim daha sonradan. Bu şekilde silahın dengesi bana daha uygun olmuş oldu. Bakın şimdi ağırlıkların geri çekilmiş olarak atışlarıma devam ediyorum. İlk 10 atışı yaptıktan sonra sonucu size göstereceğim. Atışları biraz hızlı geçiyorum ki sıkılmayın diye. Silahın tetiği gayet güzel arkadaşlar. Mekanik bir tetiğe sahip. Elektronik bir tetik değil. Artı şeyi gez arpacık resmini güzel ayarlıyorsunuz ve bunu rahat koruyabiliyorsunuz. Biraz da elinize göre ayarladıysanız tutuşu falan rahat silahın. Eğer havalı tabancayla atışa başlamak istiyorsanız, bilmiyorum Pardini bayisi var mı Türkiye'de yok mu ama mekanik tetikli bir silahla başlamak için benim yani yaşadığım İsviçre'de fiyat olarak bu rakiplerinden daha uygun fiyatlı ki bu silahı kullanan insanlar da uluslararası yarışmalarda podyuma çıkabiliyorlar. Yani silah böyle bir yeteneğe sahip bir silah. Yani en azından benden daha iyi attığı kesin. O bakımdan eğer elektronik tetikli bir havalı tabancanız varsa, yani olimpik atış yapabileceğiniz, bu silah çok fazla sizi fazla bir şey katacağını sanmıyorum. Ama eğer bir kulüp silahı kullanıyorsanız ya da eski bir mekanik tetikli silahınız varsa değiştirmek istiyorsanız ya da ilk silahınızı alacaksanız, benim yaşadığım ülkedeki fiyatlarla söyleyecek olursak bence çok güzel bir seçenek. Çünkü bu fiyatta, bu kalitede bu kadar hassas atabilen bir silah yani yok açıkçası. Bu ilk 10 atış arkadaşlar. Daha silah alışma evresindeyim. Biraz aşağı gitmiş. Ama fena değil yani ilk bu silahla, herhangi bir silahla ilk 10 atış yapma açısından. Şimdi ikinci bir 10 atış yapıyorum.
Bunda elim biraz daha alışmış. Bir de atış, yani bugün atış yaptığım günde kolumun bir ısınması lazım güzel atmaya başlamak için. O da şimdi yeni yeni yerine geliyor. Bir de bu ikinci on atışı da daha pahalı. Yani ben maç için kullandığım saçmayla atıyorum. Bakın bunun etkenler sonucu nasıl etkileyecek? Eğer siz de havalı tabanca sporuyla ilgilenmeye başlamak istiyorsanız ilinizdeki spor müdürlüğünün havalı tabanca poligonu var mıdır yok mudur bunu öğrenin. Buna başlamak için yapabileceğiniz en iyi şey İl Spor Müdürlüğü'nün halihazırdaki poligonuna gitmeye başlamak. Eğer şehrinizde bir olimpik atıcılık kulübü varsa havalı tabanca disiplininde de branşında da atış yapabileceğiniz, oraya da üye olup poligonu kullanmakta da biraz daha o zaman avantaj sağlayabilirsiniz. Bu şekilde önce kulübün size sağlayabileceği silah ve imkanlarla biraz ilerledikten sonra da kendi silahınızı alarak, bu çok güzel bir spor. İnsan kendi gelişimi, kişisel gelişimi için de çok faydalı bir spor. Bu spora başlayabilirsiniz. Tavsiye ederim. Yani burada öyle bir laf var. Hatta bizim kulüpte bir amca vardı, öldü. Ölünceye kadar atıcılık yaptı yani. Atış yaptığının haftası yaşlılıktan vefat etti. Evet, bakıyorsunuz. Şimdi ikinci 10 gayet güzel oldu. Şimdi ortaya toparlandı. Silah gayet güzel. Kapasitesi, potansiyeli yüksek bir silah. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.